Merhabalar efendim. Bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Allah-u Teala sağlığınızı, afiyetinizi versin. Allah-u Teala doğru ilişkiler kurabilmek için önce sizin doğru bir anlayışla doğru adım atmanızı, doğru ilişkiler yapılandırmanızı, doğru insanlarla, güzel insanlarla yolunuzun kesişmesi için hem kavli hem fiili dua içinde olmanızı Rabbim nasip eylesin inşallah. Efendim bugün beyefendilerin aile huzuruna yapabilecekleri katkı adına arkadaşlıktan söz edeceğim, arkadaşlarından söz edeceğim. Kişi arkadaşının dinindendir buyuruluyor ya, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyen büyüklerimizin sözleri de var. İnsan arkadaş deyince yürekten bağlandığı kişi akla geliyor. Kan kardeşinden bazen daha ileriye geçen, aynen bir kan kardeşiyle olduğu kadar bazen de daha çok yürek birlikteliği, anlayış uygunluğu, aynı yöne yürüme, aynı yöne bakma, birbirinin duygularını anlama, paylaşma ve paslaşma konularında arkadaşlar çok etkileşim ve iletişim içindedirler. O yüzden de arkadaşlığın insan hayatında çok çok önemli bir rolü vardır. O yüzden de insan sevdiğinin kusurlarını görmemeye eğilimlidir. Gördüğü zaman da onu minimize etmeye eğilimlidir. Üstünü örtmeye eğilimlidir. Çünkü sevdiği kişinin üzerinde gördüğü şey, sevdiği kişinin severek yaptığı şey ise onu kırmamak adına, onu incitmemek adına, onun tepkisinden çekinmek adına, yani adına biraz daha ilaveler yapabiliriz. Söylemek yerine iletişimi korumak, arkadaşının duygularını korumak adına, çatışmaya girmemek adına hoş görme eğilimi içine girer. Bazen birileri onu suçladığı zaman savunur. Mesela annesi babası falanca arkadaşla görüşme dediği zaman ben onu çok seviyorum, neden ona karışıyorsunuz der. O çok iyi birisi der. Dolayısıyla arkadaş kişinin yürekten bağlandığı, arkadaş kişinin gerekirse sırtında taşımak istediği, arkadaş kişinin onun uğruna her fedakarlığı yapabileceği gönül bağıyla bağlı dostu demektir. O yüzden de arkadaşımızın kim olduğu, bizim ne tarafa baktığımız, ne tarafa yürüdüğümüz, kimlerle birlikte olduğumuz, nasıl bir iş ve işleyiş içinde olduğumuz, hangi anlayışı benimsediğimiz anlamına da gelir. Şu anda Evli olduğu halde çevresi değişip, arkadaşları değişip, kendisi de değişen, kimi zaman kumar, kimi zaman kadın kız işleri, kimi zaman yanlış arkadaşlıklar, yanlış alışkanlıklar edinen beyefendilerin yuvalarının yıkıldığına çok şahit olduk. Kimi zaman da yuvaları kopma noktasına geliyor, çevre değiştirdikleri zaman, oturduğu, kalktığı insanlar değiştiğinde, sohbet ettiği, muhabbet ettiği insanlar değiştiğinde hayatının değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla kiminleyseniz ona benziyorsunuz. Kiminleyseniz onun gibi düşünme, onun gibi konuşma, onun sevdiklerini sevme eğilimi içine giriyorsunuz. Ya da insanlar olarak her birimiz giriyoruz. O yüzden de beyefendilerin dikkat etmesi gereken çok önemli husus da kimlerle oturup kimlerle kalktığıdır. Bir insan mutlaka özünde iyidir ama hangi hal üzereyse o hal üzere ilerler. Alkol alıyor ama çok iyi bir insan, doğrudur ama yaptığı yanlış. Kumar oynuyor, kendisi çok iyi bir insandır, doğru ama yaptığı yanlış. Ve siz eğer bir yanlışa ses çıkarmayıp o yanlışın sizin yanınızda yapılmasına müsaade ettiğinizde ve o yanlışın yapılmasına göz yumduğunuzda ve o arkadaşı korumak adına o yanlışı savunduğunda inanabilirsiniz ki zamanla göz göre göre göz alışacak, görmeye alışacak, artık tepki vermez hale geleceksiniz. Ondan sonra gönül alışacak, ondan sonra ya bir kere oyna batmazsın ya diyecek. Ben sana veriyorum hadi gel bir kere oyna diyecek. Ya sen de erkek misin, adam mısın, bir sigara yaksana diyecek. Ya da ölmezsin oğlum, ben kaç yıldır içiyorum, bir şey mi oluyorum? Bak ben istediğim zaman bırakıyorum, ben bağımlı değilim deyip gel bir kadeh sen de al diyerekten arkadaş ortamına çeker. Bir kereden bir şey olmaz der ama bütün kötü şeyler de iyi şeyler de bir kereden başlar. O yüzden de bir beyefendinin kendisinin ne tarafa doğru yürümek istediği, nasıl bir insan olmak istediği, nasıl bir hayat biçimi içinde olmak istediğine bağlı olarak çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerekiyor. Çevresindeki insanlarda çok iyi insanlar vardır. Hiçbirisi kötü değil, ne haddimize kötü demek. Ama alışkanlığı kötüyse o onun kötü işler yapmasına vesile olacaktır. Hele de yaptığı işi yanlış, günah demiyorsa, o zaten günah değil diyorsa, haram işliyor da günah değil diyorsa o zaten başka bir boyuta geçiyor. Onun hükmü başka. Ama tamam günah ama ben şu anda bunu bitiremiyorum, ben şu anda bundan kurtulamıyorum derse o biraz daha mazur, o biraz daha masum. Daha doğrusu en azından hani yanlışın yanlış olduğunu kabul ediyor. O yüzden de diyebiliriz ki insanı asıl savuran şey yanlış yapması değil, doğruları aramamasıdır. Öyle Delikanlılar öyle arkadaşlıklar edinmeliler ki o arkadaşlıkları evlendiğinde de devam etsin, eşlerini ve çocuklarını onlarla tanıştırabilsin. O arkadaşlıklar öyle güzel olsun, öyle güzel devam etsin ki yan yana geldiklerinde okuma hevesi, sosyal faaliyetlerde bulunma aşkı, Allah'ın yolundan gitme aşkı, iyilik yapma isteği, fakirlere yardımcı olma, düşkünlere yardımcı olma, hayır kurumlarında çalışma, böyle birbirlerini şevke getirecek, birbirlerini aşka getirecek, birbirlerinin coşkusunu artıracak insanlarla birlikte olduğunuzda sizin de iyi tarafınız açığa çıkar ve o iyi tarafla gerçekten iyilerin arasına Allah sizi alır, iyilerden yazar. Dolayısıyla aile huzuruna yapılabilecek en önemli katkı kimlerle oturup kimlerle kalktığımızdır. Kimlerle gönül bağı kurduğumuzdur, kimlerle vaktimizi geçirdiğimizdir. Ve biz çocuklarımızdan, eşimizden ayırdığımız vakti gecenin bir yarılarına kadar kumar oynayarak, alkol alarak, kahve köşelerinde geçirdiğimizde o çocukların, o eşin hakkı inanın beyefendilerin yakasını bırakmaz. Onların başka eşi yok, onların başka babaları yok ve o da başkalarıyla bu zamanı geçiriyor ve çocuklar evde babalarını özlüyor, hanımefendi evde eşini bekliyor. Dolayısıyla yanlış anlaşık arkadaş yanlış tarafa götürür, doğru arkadaş doğru tarafa götürür. Çok güzel bir söz var, deniyor ki, ördekle gezen göle, bülbülle gezen güle gider. Ve yine çok güzel bir iki söz. Kartallar gibi uçmak istiyorsan sürüngenlerle oturup kalkmamalısın. Çünkü insan arkadaşına benzemeye meyillidir. Çok güzel bir atasözü var. Deniyor ki, bembeyaz güvercinler simsiyah kargalarla uçup konarsa tüyleri beyaz kalır ama kalbi kararır. O yüzden de olacak eşinize ve çocuğunuza ya da şu anda var olan eşinize ve çocuklarınıza iyilik yapmak istiyorsanız arkadaş çevrenizi gözden geçirin. Arkadaş çevreniz sizin ahlakınız, arkadaş çevreniz sizin maneviyatınız, arkadaş çevreniz sizin ne kadar iyi insan olduğunuz demektir bir noktada. O yüzden de kendinize iyilik yapın. Sizi daha doğru bir insan olmaya sevk eden, sizin içinizdeki iyi insan olma isteğini açığa çıkaran, gördüğünde ya ne kadar güzel, ben de böyle yapsam dedirten insanlara yakın olun ve böylece Allah'a yakin olun.
Biz oturup konuştuğumuz, dertleştiğimiz, yeri geldiği zaman yardımlaştığımız, yeri geldiği zaman paylaştığımız insanların yanlış şeyler paylaşması, yanlış şeyler konuşması, yanlış şeylerin üzerinde durması bizim de o yanlışa doğru hareket etmemiz anlamına gelir. O zaman sevmek başka bir şey, yanlışı yanlış görmek ve mümkünse arkadaşını o yanlıştan vazgeçirmeye çalışmak, eğer olmuyorsa araya mesafe koymak en akıllıca ve en doğru bir tutumdur. Çünkü insan kendisinin yolunu kendisi çizmezse, ne tarafa gideceğine kendisi karar vermezse derenin üstündeki yaprak gibidir. Kim nereye çekerse oraya gider. Dere nereye götürürse oraya gider. O yüzden de biz ve sizler derenin üzerindeki iradesiz yaprak gibi değiliz. Biz Allah'ın izniyle arkadaşlarımızı da seçebilecek bir irade gücündeyiz. Bir akıl ve mantık olgunluğundayız. İyi arkadaşları seçme konusunda Allah'tan yardım istediğimizde çevremizdeki bu insanlar bizim dikkatimizi çekmeye başlayacaktır. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.